Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takımımızı, yani daha doğrusu takımımı göstereceğim size. Tanıtacağım. Bakın bana kim çıktı. Görmüşsünüzdür zaten. Bakın şimdi yukarı bakma potansiyelleri böyle. Bakın böyle Neymar falan aa yukarıya bakıyor yani. Bakın şimdi bu kalecimiz Alisson Becker. Ondan sonra doksan dört gücünde. Bu da Çakma Ramos'umuz. yetmiş altı gücünde, çok güzel. David Alaba doksan iki gücünde bir stoperimiz. Bu da Cuadrado sağ bekimiz doksan iki gücünde. Bu da sol bek. Bugün çıkarttım Zinchenko. Bu defansif orta saha Busquets'imiz doksan iki gücünde. Bu da defansif orta saha seksen yedi gücünde Demme sarı top. Ve bu da bugün çıkarttığım Kevin De Bruyne doksan beş ofansif orta saha. Ama benim ofansif orta saham olmadığı için G Ö'ye koydum. Ondan sonra bu Nelson. Ben bu oyuncuyu da sevdim. Güzel oynuyor. Bu Cristiano Ronaldo. Ve bu da doksan yedi Neymar. En sevdiğim birinci oyuncu şu anki takımda Neymar. Sonraki Alisson. Sonraki De Bruyne. Sonra Ronaldo. Sonra Busquets. Sonra Nelson. Sonra işte bu. Neydi bunun adı? Demme. Sonra bu e, işte David Alaba. Sonra Cuadrado. Sonra da işte kim kalıyor bir tek? İşte bu Zinchenko. Ondan aynen. Bu arada Ram, Çakma Ramos'u söylemediysem bu Zinchenko'nun Zinchenko'ndan bir önceki Çakma Ramos. Ve yani böyle bugünkü, yani Leno'yu da seviyorum. Daha doğrusu. Bu arada Wilson silinmişti bingo maçında. Yeniden çıktı bana. Ben onu hiç sevmiyorum ya o Wilson'ı. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bugün takımımı tanıttım. Bu arada bir şey diyeceğim. Bakın takım gücümüz yani üç kişi siyah top değil. Ben bu Çakma Ramos'u yeni stoper çıkarsa değiştiririm. Öbür türlü sarı top stoperiyle değiştirmem. Bunu da değiştirmem. Nelson'dan da memnunum. sekiz siyah topumuz var. Ama yani bunlarla da oynarım. Yani takım ruhum yetmiş yedi. Takım gücüm üç bin üç yüz sekiz ve maliyetim beş yüz altmış sekiz. dört üç üç ofansif oynuyorum. Ve bugünkü videomuz da bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.